Bu videoda Sarp'la beraber flick flag'ı temel basamaklarıyla elimizden geldiğince anlatacağız. Flick flag'ı rahat öğrenmeniz için ve bu hareketi estetik yapmanız için gereken bazı temel hareketler var. Örnek olarak köprü, yani bel esnekliğinizin iyi olması lazım. Köprüye yat. Şimdi bunu ne kadar rahat yaparsanız flick flag'ı rahat geçersiniz. Sonra buradan amuda kaldır. Ve teknik olarak köprü ardından amut hareketi yapıyoruz. Yani flick flack bunların hızlı yapılmasından oluşuyor. Şimdi inişi bu şekilde amuttan ufak bir sıçrama alıp elimizi yerden kesip ayağa geliyoruz. Aslında flick flag'ın temeli bunlar. O yüzden e, videonun altındaki linklerde amut hareketinin anlatımı ve köprü yani bel esnekliği çalışmaları var. Eğer bunları yaparsanız çok daha sağlıklı bir şekilde flick flag'a geçebilirsiniz. Eğer sizi tutacak bir arkadaşınız varsa bunu olabildiğince bu şekilde çalışın. Kolları kaldırıyor, geriye bakıyor ve köprüye düşüyor. Bu şekilde zaten geriye düşme korkusunu yenmeye daha çok alışabilirsiniz. Arasına bak, sadece köprüye git. İn, in, in. Tamam, kaldır bacakları. Geriye bakarak böyle gidiyorsun, tamam mı? Kollarını, ellerinin arasını izle yani. Ve sonra amuda gel. Amuttan da çift ayak. Şimdi zıpla. Aynen. Eğer ayaktan köprüye inerek bu şekilde çok fazla çalışırsanız zaten harekete artık girmeye başlayabilirsiniz. Harekete biraz daha hızlı giriyor. Eller yere gelmeden önce zıplıyor. Şimdi geriye doğru düşüyor. Düş. Ve bunu yaparken ufak bir atlayış yapıyor. Amuda geliyor. Sonra amuttan iniyor. Bir diğer öğrenme yöntemimiz de başta çömelin ve hangi tarafa doğru dönmek daha rahat geliyorsa ona karar verin ve oradan ufak bir dönüş yapmaya çalışıyoruz. Hareket bu şekilde başlıyor. Sonra bunu geliştirmeye çalışıyoruz. Ve bunu gitgide daha dik almaya çalışıyoruz. Başta bu şekilde tam olarak çömelerek denerseniz harekete daha rahat girebilirsiniz. Yani çünkü ayaktayken korku biraz daha fazla olabiliyor. Artık bunu gitgide daha düz almaya çalışıyoruz. Çok yana bakmayın. Daha kolları kaldırın ve ellerinizin arasına bakmaya çalışın. Ve bunu artık tam olarak düzeltmeye çalışıyoruz. Bu hareket kolay gibi gözükse de çok uzun süre çalışmanız gerekebilir. Yani gerekirse bir hafta, iki hafta, bir ay bu harekete bu şekilde yapacaksınız ve artık en sonunda zaten korkunuzu yenip artık düz olarak atmaya başlayabilirsiniz.
Şimdi flick flack'ın teknik anlatımlarına geçiyoruz. Flick flack'ta en önemli olan şeylerden birisi giriş. Eğer girişi yanlış yaparsak flick flack'ı yüksek atabiliriz ve bu hareketi yavaş kılar. O yüzden flick flack'ın en önemli olan kısmı giriş. Girişten kendimizi olabildiğince geriye sıçratacağız. Ellerimiz mümkün olduğunca uzağa gelecek ki hareket hız alsın. Şimdi çömeliyor, çömel. Sandalyeye oturmuş gibi çömeliyor ve bunu yaparken neredeyse geriye düşecekmiş gibi çömelmemiz gerekiyor. Eğer öne doğru çömelirsek bu bizi geri atmaz. O yüzden sandalyeye oturulmuş gibi çömeliyoruz ve zaten bu çömelişi yaptığımızda bu bizi geri itiyor. Şimdi sandalyeye oturma taktiğini uyguluyor. Bunu yaparken geriye düşeceği zaman artık kollarını yukarı kaldırıyor ve kollarının arasına bakıyor. Tüm hareket boyunca ellerinizin arasına bakarsanız nerede olduğunuzu görürsünüz. Gel şimdi çömel, geriye doğru düşerken flick flack'ın giriş kısmını yanlış yaparsanız ve yukarıya doğru çok zıplarsanız hareket yanlış olur. Örnek olarak gösteriyorum. Bu şekilde eğer çok zıplarsak kollarımıza fazladan yük biner, hasar alırız ve hareket hızlı olmaz. O yüzden hareketi olabildiğince bel esnekliğimizi kullanarak geriye doğru sıçrayarak yapıyoruz ki zıpladığımız an ellerimiz geliyor. Ondan sonra hemen ayaklarımız ki bu şekilde ard arda atmaya devam edebiliyoruz. Karşıya bakıyoruz. Çömeldik. Geri doğru düşerken
Çömeldik.
şimdi flick flack'ın iniş kısmından bahsedeceğiz. Çömeldik, geriye doğru sıçradık ve belimizi esnetip amuda geldik. Amuttan da bu şekilde bir antrenman yaparak inmeye alışabiliriz. Amuda kalkın ve bu şekilde kollardan ufak bir zıplatma alıp ayağa gelmeye çalışın.
Arda arda flick flack atmak için böyle bir antrenman yapabiliriz. Amuttan kendimizi atıp sonra flick flack'a girebiliriz. Bu şekilde çalışabiliriz.
Flick flack attıktan sonra flick flack'a devam edebilmek için kollarımızla kendimizi iyice sıçratmamız lazım ve ayakları yere çekmeden tekrar kolları geriye alıp bu şekilde bir döngüye sokmamız gerekiyor. Flick flack'ı düzgün öğrenmeden bunu ard arda yapmaya çalışmayın. Başta bir tanesini düzgün atın. Ondan sonra bunu pratikle hızlandırmaya, yani ard arda yapmaya başlayacaksınız. Başlarda ard arda hızlı denemeyin. Bir tane atın, durun, bir tane atın. O şekilde yapmaya çalışın. Çömeldik. Attık.
Başta bu şekilde yapmaya çalışın çünkü çok hızlı yaparsanız hareketi bozabilirsiniz. Başlarda böyle yapın, ondan sonra hızlandırmaya çalışın. Flick flack yaparken ellerinizin arasını izlemeyi unutmayın. Yani çömeldiniz, bundan sonra ellerinizin arasına bakarak giderseniz hareketi daha rahat ve daha kontrollü yaparsınız.
Evet. Videoyu faydalı bulduysanız kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağ olun.
Bir de çöpleri atın deseydi bari.
<laughs>